Yeniden merhabalar. Şimdi bu video derste şöyle bir düzeltme yapmam gerek. Ee, biz önceki videolarda şöyle bir şey yapmıştık. Bu iki parçayı e, poligon, yani poligonlarını remesh etmeden, yani buradaki detayları birleştirmeden önce hani buradaki e, bu e, buradaki bu detay kaybolmaması için bu ikisini birbirinden ayırmıştık bu şekilde. E, ve bu parçaları kopyaladıktan sonra yeni bir koleksiyona atmıştık. E, ve namlu parçası üzerinde bunları birleştirmiştik. Haliyle bunun orijin noktası e, şuradan da göreceğiniz üzere bu namlu parçasının üzerinde kaldı. Dolayısıyla biz bu sculpting moda geçtiğimizde e, buradan radyal ayarını girdiğimizde buradaki detaylandırmaları düzgün verebiliyorken arka tarafa ben geçtiğimde e, burada tabi radyal değeri buradaki orijin noktasına göre hesaplandığı için e, doğru çalışmadı. Şimdi bu durumda e, böyle bir sorunda şöyle yapmamız gerekiyor. Bu arkadaki parçayı e, edit modda şöyle poligon moda geçerek bütün poligonlarını şöyle seçelim. E, ve sağ klik Separate Selection komutuyla buradan ayıralım. Şimdi normal object moda geçtim. Gördüğünüz gibi iki tane farklı obje oldu. Bunu object menüsünden Origin to Geometry diyerek merkez noktasına alalım. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra e, gördüğünüz gibi şimdi Sculpting modu açalım. Tekrar radyal modda görüyorsunuz. Artık bunun da kendi orijin noktası olduğu için herhangi bir e, sorun oluşmuyor artık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. E, hemen bu edit'i bir kapatalım. Yüksek detaylı haline bir bakalım. Şimdi önceki videoda ben e, kısa bir süre detaylandırmaları yaptıktan sonra size e, aynı detayları bütün genele yayacağımı söylemiştim. Şimdi neler yaptığımıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi e, burada çeşitli yaralanmalar, darbeler e, ekledik modelimizin üzerine. Çeşitli fırçalar kullanarak. E, Hatta bu silindirik yapının orta kısmına böyle bu şekilde e, çok hafif nokta dokunuşlarla darbeler ekledik. E, buradaki bu silindirik yapıların birleşim noktalarına bu şekilde e, sanki kaynak yapılmış izlenimi verecek çeşitli e, darbeler vurduk, fırça darbeleri. E, bunun dışında son bir hamle daha kaldı. Bunu da birlikte yapalım istedim. E, bu stencil aracının kullanılması olacak. Yani stencil modunun kullanılması olacak. Şimdi sculpting moda geçiyorum. E, burada şöyle bir şey var. Onu göstereyim. Üstteki gördüğünüz gibi bu parça şu anda seçili. Bunu nereden anlıyoruz? Buradaki brush'tan anlıyoruz. Brush simgesinden anlıyoruz. Eğer bunu seçerseniz e, direkt yandaki parçaya, yani arkadaki parçaya geçecek. O yüzden biz bu ön parçada, namlu parçasında çalışacağımız için şuraya tıklıyorum. Şimdi e, sculpting arayüzü çok fazla yüksek detay olduğunda bu şekilde e, bazen kasmalar olabiliyor. Çünkü e, güçlü bir e, viewport değil haliyle, genelde insanlar ZBrush kullandığı için ZBrush'la karşılaştırıyorlar ama e, ZBrush böyle değil kesinlikle. Yani milyonlarca poligonu aynı anda çalışabiliyorsunuz fakat tabii pahalı bir yazılım. Şimdi tekrar Sculpting modu açıyorum. E, ve burada Texture bölümünde, hatta şu Draw e, fırçasını seçelim. Texture bölümünde burada Mapping kısmında Stencil var. Bunu seçiyoruz. Burada New butonuna basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bu Texture Properties kısmı var. Özellikler panelinde. Burada Open komutunu veriyorum ben. Ee, sonra buraya daha önce benim e, yan tarafa koyduğum bir burada pattern var. Bir klasör var. Bu klasörün içerisinde bir pattern var. Bunu seçeceğiz. Open Image komutunu veriyorum. Gördüğünüz gibi burada bir map açıldı. Şimdi bunu mouse'umuzun sağ tuşuyla bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. E, mouse'un sağ tuşuna basılı tutarak kontrol tuşuyla bu şekilde döndürebiliyorsunuz. Shift tuşu ve mouse'un sağ tuşu kombinasyonuyla da bu şekilde büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şimdi biz şu namlu ağzına bunu uygulayacağız. Kontrol üçe basıyorum. Bu şekilde karşıdan görünecek şekilde namlu ağzı sol görünümden. Bu parçayı şöyle bu map parçasını namlu ağzına bir yerleştirelim.
Zannediyorum bu şekilde iyi. Şimdi bu strength biraz fazla burası için. Bu sıfır nokta beş değerini sıfır nokta sıfır sekiz yapalım. Ee, çünkü daha fazla bir değer buradaki detaylandırmanın şiddetini biraz yükseltecektir. O yüzden fazla ve extrude vermiş olacağız buradaki yüzeylere. Şimdi bunu fırça darbesiyle şöyle uygulayalım diyeceğim ama yine bu alt tarafa geçmiş yeniden Sculpting modu açınca. Buradaki namlu parçasına tekrar geçirelim uygulamayı. Şimdi gördüğünüz gibi e, radyal simetri açık olduğu için buradaki namlu parçasının tamamına uyguladı bunu. Buradaki Z değerine bir girelim. Şimdi e, boyama yapalım burada, detaylandırma yapalım. Hatta biraz fırçayı şöyle küçültebiliriz. Daha iyi yapabilmek için bu işi. Şöyle çektiğiniz zaman kenara ne kadar detaylandırma yapıldığı görünüyor. Hatta şuradaki elif kısmına biraz daha yaklaşalım. Gördüğünüz gibi stencil da bu şekilde kullanılıyor. Bunu özellikle organik modelleme yapanlar Sculpting'de kullanıyorlar. Bu yaptığımız aslında e, bu tarz bir detay e, Substance Painter'la da verilebilir. E, fakat tabii onu daha sonra göstereceğim. Böyle bir tekniği de. Evet, şimdilik e, gördüğünüz gibi bu detayı da eklemiş olduk. Şuralara hatta biraz daha fırça vurabiliriz. Stencil'ı şimdi kapatabiliriz. Bunu tiled olarak da en son o şekilde yeniden bırakıyorum. Gördüğünüz gibi e, namlu ağzına bu detaylandırmayı da eklemiş olduk. Tabii şöyle yandan göstereyim. Ne kadar bir şiddetli kabartma yaptığını görün. Şimdi bunu biraz yumuşatabiliriz. Strength değerini şöyle biraz küçültelim. Bunu da sıfır nokta sıfır üç falan yapalım. Şöyle biraz daha iyileştirelim buradaki kabartmaları. Okey. Evet, bu detaylandırmayı da yapmış olduk. Ee, artık Substance Painter'a geçeceğiz. Ama bunun öncesinde Blender'da nasıl yüksek poligonlu bir modelden bake alınır düşük poligonlu bir modele onu göstereceğim. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.